Sevgili teraziler, yükselen teraziler, astroloji kanalına hoş geldiniz. Venüs transitini konuşacağız bu videoda. Venüs Aslan Burcu'na geçecek ve sizin yönetici gezegeniniz olduğu için en çok etki alacak burçlardan biri de sizsiniz. Şimdi bu geçiş sizin arkadaşlık alanınız, sosyal çevre, projeler, hayaller, hedefler, gelecek planları üzerinden aslında desteklenmeye başlayacağınız bir alan. Bu dönem sizin için sosyal anlamda oldukça canlı, eğlenceli, yaratıcı ve hatta prestijli bir zaman olabilir. Hayatınıza renk katan dostluklar, estetik ilişkiler, hayat dolu topluluklar ve destekleyici çevrelerle daha çok iç içe olacağınız bir dönem başlıyor aslında. Aynı zamanda uzun süredir üzerine düşündüğünüz bir gelecek hedefi konusunda da somut gelişmeler, somut bir adım gerçekleşebilir bu transitle beraber. Şimdi Venüs buradayken, Aslan Burcu'ndayken arkadaş çevreniz genişleyebilir bir kere. Kalabalıkların içinde parlayan bir yıldız haline gelebilirsiniz. Sosyal medya olur, topluluklar olur, etkinlikler olur. Buralarda yeni tanışmalar yaşanabilir. Eski dostlarınızla yeniden bağlantı kurma fırsatı da bulursunuz. Popülerlik kazanırsınız. İnsanları kendinize kolayca çekersiniz. İnsanlar size hayranlık duyar. Girmişsiniz mesela bir arkadaşınızın doğum günü, gitmişsiniz, orada oturuyorsunuz. Hiç kimseyi de tanımıyorsunuz. Söylediğiniz bir sözle böyle gözler üzerinize çevrilir ve hani siz böyle daha dikkat çekici ve konuştuğunuz kelimelerle insanları etkileme potansiyeline sahip olursunuz. Bu dönem aynı zamanda topluluk içinde öne çıkma, söz sahibi olma, başkalarına estetik, zarafet ve güzellik yoluyla ilham verme zamanı da diyebilirim. Şimdi Venüs burada aynı zamanda sosyal çevreden gelen aşklara, arkadaşlıktan doğan ilişkilere, topluluk içinde filizlenen romantik çekimlere de işaret eder. Bir dostunuza karşı farklı duygular yaşanabilir. Sosyal ortamda tanıştığınız biriyle özel bir bağ kurabilirsiniz. Birlikte projede yer aldığınız biriyle flörtöz bir enerji de aranızda gelişebilir. Yıllardır dostunuz, işte normal arkadaşınızla ilerliyordunuz ve şimdi artık bu arkadaşlık bir sonraki evreye, yani aranızda böyle çekim, tatlı tatlı çekimler başlayabilir. Bu arada ilişkiler genellikle zihinsel bağla başlar. Şimdi Venüs Aslan sayesinde zamanla tutkulu hale dönüşebilir. Aşkın eğlenceli, dışa dönük ve arkadaşça hali sizi oldukça besleyecektir. Geleceğe dair projelerinizde sanatsal, estetik, yaratıcı dokunuşlar katmak da mümkün olur. Yıllardır hayalini kurduğunuz bir şeyle ilgili somut bir adım atabilirsiniz bu süreçte. Kariyerinizle bağlantılı sosyal projelerde öne çıkmak anlamına da gelir. Bir sunum yaparsınız, herkes sizi konuşur. Böyle Etkisi büyük olur yani, daha da bir etkilenir, etkisi sürer gider gibi düşünün. Ya da yaptığınız işlerde daha kendinizden bir dokunuş katmak olayın seyrini değiştirecek dokunuşları sağlayabilir. Bu dönem hayal ettiğiniz şeyleri başkalarıyla paylaşarak onlardan destek alma ve çevresel yardımlarla büyüme açısından da oldukça destekleyici bir zaman olacak. Sanat galerileri, tiyatrolar, müzik etkinlikleri, konserler, sinemalar, sosyal sorumluluk projeleri gibi alanlar size çok iyi gelebilir bu arada. Özellikle liderlik alabileceğiniz, yaratıcı fikirlerinizi sunabileceğiniz ortamlarda olmanız çok önemli. Bir sosyal grup varsa işte sosyal yardımlaşma derneği olabilir. Belki sokak hayvanlarına yardıma ihtiyacı olan insanlara, yaşlılara. Hani buralarda görev almak, buralarda görev alırken liderlik üstlenmek sizi manevi açıdan da çok fazla tatmin edecektir ve çevrenizdeki insanları da etkileyecektir. Bu dönemde sosyal çevrenizdeki kişilerle birlikte iş kurmak ya da güzellik odaklı projelerde çalışmak ya da dijital platformlarda bir iş birliği yapmak gibi durumlar size iyi gelebilir aynı zamanda. Şimdi burada Eylül ayında 7 Eylül'de Balık burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Bu ay tutulması Venüs'ün de etkisi olan bir ay tutulması. Zaten Eylül ayı gümbür gümbür bir ay. Aylık burç yorumları kanalda yüklü. Dinlemediyseniz mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü birçok gündemi bir arada barındıran bir ay Eylül. Şimdi bu tutulmada sizin günlük yaşamınız, sağlık, çalışma hayatı, hizmet alanı, bedeninizle olan ilişkiniz üzerinden etkili olacak. Burada günlük düzeninizle içsel dengeleriniz arasında kendi içerinizde bir uyumsuzluk gibi bir durum olabilir. Şimdi burada aslında şunu demeye çalışıyorum. Sağlıkla ilgili uzun süredir görmezden geldiğiniz bir konu varsa bununla ilgili bir netleşme olabilir. Günlük hayatınızda stresli, size hizmet etmeyen alışkanlıklarınızı bırakmanız için de ortam oluşacak. Çalışma hayatınızda bir değişiklik, görevi ya da ekipten ayrılan biri gündeminize gelebilir gibi durumlar olabilir. Ve burada kendinizi biraz uykusuz, halsiz ya da hani ne olduğunu anlamadığınız, böyle aslında yorulmadım ama kendimi yorgun hissediyorum, bir halsizlik var üzerimde dediğiniz bir duruma gelebilir. Şimdi burada bu Venüs'ün etkisiyle beraber Venüs size diyor ki sahne senin, parlamaya devam et. Aysa şimdi artık günlük hayatını düzene sok, ondan sonra ilerle diyor. Bir yandan sosyal başarılar, popülerlik, dostluklar sizin için önemli olurken diğer yandan da yorgunluk, kendinizi sağlıkla ilgili böyle bir canlandırma isteği ve size ait olmayan sorumluluklar gibi durumları dengelemek durumunda kalacağınız bir zaman dilimi aslında bakarsanız.
Yani toparlayacak olursam sevgili teraziler, bu dönem sizin için hem sosyal parlamanın hem de kişisel temizliğin birleştiği güçlü bir geçit, güçlü bir dönem. Venüs size çevrenizden destek, aşk, popülerlik, hayal gücü getirecek ama ay tutulması her şey çok güzel görünebilir ama senin için sağlıklı mı? Hem bedenine hem yani manen ve fiziken bunlar sana iyi geliyor mu? Bunu tartışman lazım. Bunu dengede tutman lazım. Tamamen aşka kapılıp gitmek senin farklı düzenlerini bozabilir. Farklı tempolar seni sağlığından alıkoyabilir. Yani sürekli bir şimdi heyecan verebilir. Sosyal aktivitede katılmak, işte liderlik etmek, herkesin sizi beğenmesi falan. Tabii burada bir canlılık, bir hareket lazım. İşte bu hareket sizin aslında bağışıklık sisteminize böyle birazcık düşürebilir. Oralara dikkat etmeniz gerekiyor aslında. Geleceğinizi planlarken yani bedeninizi ihmal etmemeniz lazım. Sosyal ilişkilerinizde sizi yoran kim varsa alanınızı korumanız lazım. Bu arada bu süreç içerisinde bazı arkadaşlıklar bitebilir. Çünkü bazıları sizin o parlamanızı kaldıramayabilirler. Zaten bunları şu ara içerisinde de yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi dikkat çekeceksiniz, parlayacaksınız, ışığınız yayılacak. Girdiğiniz ortamlarda siz öne çıkacaksınız. Bazı arkadaşlıklar, gerçek olmayan arkadaşlıklar işte burada aslında ortaya çıkacak. Çünkü böyle bir çekememezlik, hani böyle bunu tam olarak dile getirmeden ama sizin hissettiğiniz hissiyatla böyle aldığınız böyle bir belli belirsiz bir kıskançlık, hasetlik duygusu gibi bir şey hissedebilirsiniz. Bu da bazı arkadaşlıkların aslında bitişine yol açıyor olacak. Giden gitsin, bu dönemde zaten gitmesi gerekenler, bitmesi gerekenler gitmesi gerekiyor. Çalışma ortamınızda da kendinizi feda ediyorsanız burada sınırlarınızı çizmeniz gerekiyor. Kendinizi başkaları için değil de kendiniz için parlatmanız gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.